Delikanlıysan anneni avradını.
Ne oldu Çeşme?
Yağmurda ya, yağmurda kuş uçuruyoruz be valla.
Beni ilgilendirmez. Burada uçuyorsa orada da uçması lazım. O yarışta. Yarış varmış ya.
Yarın.
Federasyon görsün bizim taktiği.
Şemsiyede, yağmurda.
Serdar Kandemir mi var ya bir tane.
Gel be kuşum. Biraz bu tarafa gel ya.
Yok yok, Çeşme'de.
Kamera ıslandı, telefon ıslandı valla.
Drop, drop. At. Gel. Drop abi.
Eline emeğine sağlık. Eline sağlık.
Razı olsun. Ne demek kardeşim?
Hakem heyeti de puanlamayı yapıyor.
Çok çok şeydi işte.
Evet Musa abi, son bir konuşma istersen hakem heyetinin yanında.
Yapacak bir şey yok.
Son bir konuşma yaparken.
Vallahi çok güzel, çok güzel bir fikir birliği oldu. Arkadaşlarla gördük, abilerimiz daha doğrusu. Yani herkesin fikir ki puanlamalarda aşağı yukarı hep aynı. Yani çok güzel. Ben her zaman iftihar ediyorum. Neden iftihar ediyorum? Ülkemiz her ne ülke olursa olsun bu konularda hep şey yani. Çok üstün bilgi konusunda. Yani bilgi bankası diyebiliriz. O yüzden ben Cengiz abimle İsmail abini tebrik ediyorum. Bu kadar özverili ve yani estağfurullah.
Biz de seni tebrik ederiz. Teşekkür ederiz. Senin yaptığın Başta Rıdvan'ı tebrik ederiz.
Tabii Rıdvan abi ayrı şey.
Bu havada
Rica
Ona aynen abi.
bize kuş uçurdu.
ederiz ya.
Bizi ağırladı ve bu havada kuş uçurdu.
Teşekkür ederim kendisine.
Teşekkür
Atın iyisine doğru, yiğidin iyisine deli derler.
Evet.
Hani böyle bir havada bize kuş uçurduğu için teşekkür ederiz.
Çok güzeldi yani. Güzel geçti. Pratik olarak her şeyi yaptık. Gereken yapıldı. İnşallah bu yıl, pardon 2023 yılında diğer arkadaşlarımız da
Aynen. Bereketli olur inşallah yine bak yağmurlu bir hava güzel.
Dostlukla beraber.
yani burada isimleri saymak gerekirse sen daha iyi sayıyorsun benden iyi bilmiyorum.
Evet. Aydın'dan, İzmir'den, Denizli'den gelen misafirlerimiz ve EFU üyeleri, Efe.
Abimi çeker misin? Bak şemsiyeyle izliyor.
Evet. Evet, şemsiyeyle izleyen abimizi de çekelim. Göksel abimiz.
Abi Avrupa'da böyle seyrediyor zaten abi.
Evet Göksel abi, sen ne diyorsun oluşum için?
Valla güzel bir başlangıç. İnşallah sonunu getiririz. Çok güzel yerlere geleceğimizi umut ediyorum ben. Yani bu kurallara, kaidelere uyarsak, belli bir disipline getirirsek kuşçulukta bir yerlere geliriz biz.
Evet. Tekrar hepinize burada hep birlikte olduğumuz için, bu birliktelik, Türk döneği için bu oluşum ve yapılan bu çalışmaları umarım herkes takdir edecektir. Çünkü bu kolay bir şey değil. Her yerden insanlar mazot yaktı. Her yerden insanlar zamanını verdi.
Emek verdi.
Buraya geldi. Kafa patlattı. Düşüncesini ortaya koydu. Hepinize çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Buraya yazıyoruz. Sizler yazmak zorundasınız. O yüzden kalemleri verdim.
Hı hı.
Şeyden size
Kuşun ayağındaki marka yazıldı.
İsminizi?
Evet.
Şimdi bu kuşa puan vereceğiz mi?
Hayır hayır. Bu sadece hakemleme için. Burada puan şey yok.
Anladım. Buraya mesela Rıdvan Koç yazıyorsun.
Sabit kümes. Sınıf, dönek.
Kuşu uçuruyorum.
Bak burada bu çok önemli.
Tamam.
Bunları yapıyorsun. Tarih. Ondan sonra
Hadi bakalım.
Hadi inşallah.
bırakıldığı yer bunları falan yazarız da.
İlk markalı kuş
Bu
Aldı mı?
Evet.
seneki yavrulardan bu ya.
Aldı neyse. Şimdi bu birinci. Şuraya yazıyoruz.
120 yapar yani.
120 metre yapar adamlar diyecek ki.
Yani 4 vermek zorundasın burada.
Ama her halükarda buna puan vermek zorundasın. Kuş bozsa da
Çünkü verenler
İşte
bozmasa da
bak
tabii tabii.
eyvah eyvah.
abi verenler yani yurt dışında verenler o şekilde veriyor biliyor musun? Yani buradakinin de hakkını yememek lazım şimdi bu
Evet.
Tabii canım.
yıl. Bu yıl. Anlatabildim mi?
Ama seneye daha da
Ama zamanla bu prosedür değişebilir diyorsun.
Değiştirdikten sonra tabii ki değiştireceğiz yani. Mavinin numarası kaçtı?